Walking Dead. Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümden Walking Dead'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
That scramble things good.
Gördüğünüz üzere aldık şu şeyi, boku, her ne boksa. Evet, e, bu aldığımız şeyi, şu mal şeyi yastıkla bir türlü kıramadık. Ama en sonunda elimize aldık ve bir şekilde değerlendireceğiz. Yastığı ikinci defa kullanamaz mıydık aga ya? Dur konuşalım.
These guys out.
Tamam. Nasıl yapabiliriz? Sağa bakalım. Burada bir şey yok. Sola bak. Solda bir şey var mı? Yok. Yukarıya bak. Yukarıda bok var mı? Yok. Aşağıya bak. Hmm, ne sikim yapacağız ya? Sağa baktık. Sağda aşağı inince olmuyor. Lan sıçtık sıçtık. Yapacak bir şey bulamıyorum. Şuraya gideceğiz. Gel. Kaptır abi, kaptır kaptır. Görünmeden gidelim eski yerimize. En iyisi ya. Temiz. Güzel. Şimdi bu mekanda yapacağımız en kolay iş, ilk baştan şuradan şöyle yukarıya bir bakmak. Şu adamın bir ağzına sıçalım. Gel. Gel aga gel. Gel. Gel gel. Seni tornavidayla kafanı deşerim. Hadi. Abi of, headshot. Çok net bir headshot oldu bu. Tebrikler. Onu orada mı bıraktın tığ? Ha en azından. Aa tamam, daha hala yanımızda var. Şimdi sağa bakalım. Ceset. Seninle konuşalım bir.
That girl's okay.
Umarım kız iyidir abi. Kız nereye gitti lan bizim hatun? Neyse. Şimdi şunun bir kafayı deşelim. Oo, oo yakalanacağız, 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 yakalanacağız. Hiç gerek yok. Ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. Geri dönelim aga. Geri dönelim. Hiç şimdi stres almaya gerek yok. Ne alt yiyeceğimi bilmiyorum. Ablacığım senin bir fikrin var mı?
Let's get the ones over there, head upstairs, and get out of here.
Eyvallah. Nereye gidebilirim başka? Tekrardan buraya gidelim bari. En azından risk alacağım şimdi. Risk almadan bu işler olmuyor dostlar. Şu kapıdaki lavukları indirelim bir. Gel abi. Şöyle hemen indir.
I'll wait for him to get close.
Bana yaklaşmak için onu bekleyeceğim. Gel abi gel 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 gel. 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 Siktim seni. Siktim seni. Hoppa. A, kalbe değil. Kalbe değil. Kafaya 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 kafaya. Al al al. Kafana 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 al. Az kalsın ölüyordum lan. Aferin be oğluma. Sen ne yapıyorsun lan? Kafana nişan alırım senin. Gel bakayım buraya. Al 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 al. Oy! Geçmiş olsun.
Dude, where'd your weapon go?
Into that ice pick sized hole.
Şu buz kıracağı.
<laughs> Holy shit.
Hah.
It's cool. Now we've got this.
Hadi bakalım. Oh yes. Hadi alalım şunu harbiden. Çok iyi. Al şunu aga. Helal olsun. Güzel.
Two more.
That should help.
Var ya bildiğin Survivor, Survival'ın alasıyız şu anda. Kahraman gibi oynuyoruz. Gel şimdi gel. Adamın ağzına sıçacağım pezemeklerin. Gelsinler bakalım.
Why don't you guys lag behind just in case there's ghost Hell.
Hadi.
Okay, we'll be right behind you.
Ya. Eyvallah. Tamam. Rahat olun. Şimdi ağzıma sıçacaklar zombiler ama. Şöyle bir konsantre olayım. Çık abi. Çık. Sessizce çık. Orada merdivenin arkasında pusuya beklemiş bir şekilde bu pezevenklerin herhangi bir şekilde beni öldürme riskine karşılık kendimi riske atıyorum. Televizyon kumandasıyla bir şeyleri çalıştırmaya çalışarak. Aga beni görecekler şimdi, ağzıma sıçacaklar ya. Aksiyona gel bak şimdi. Hop pardon. Abi vur! Vur! Pat! Of güzel indi. Helal olsun. Sen de gel. Sen de gel buraya pezevenk. Hop. Ağzını sıçarım senin de.
Rad.
Yeah. Şimdi kapıyı nasıl kıracağız? Hadi abi zoom yapma. Kapıyı aç.
Hello in there. We're here to help.
Selam.
Please just go away.
Let's go, guys.
In a minute.
Hadi bakalım halledeceğiz.
If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town.
No, no, no.
Evet. Gerizekalı öleceksin.
Miss, we're coming in.
Hadi yardır abi. Bas bas bas. Kır kapıyı. Hah tamam. Şimdi sıkıyorsa açma kapıyı. Hadi. Kilitli kapı.
Stop, just stop. I'm coming out.
Hadi çık be abla. Çık artık, bekletme bizi de ya. Bizim de işimiz gücümüz var. O kadar zombiyle uğraştık. Gel.
You're hurt.
Oh, God.
I I said stay away.
We need to get you help.
Ablacım.
It's too late for that.
Guys, she's been bitten.
What?
I told you, I said go away.
Evet.
I'm bit.
Of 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 hatun ya kötü.
But you wouldn't just leave.
Let's calm down.
Kıyamam ya.
You could be fine.
I won't be fine.
İyi olmayacak tabii ki.
My boyfriend was bitten.
Sanki çok şeyimiz var ha.
You get sick and you die and, and you come back and you kill anything you can find.
Yeri gelirsin ve gördüğün her şeyi öldürürsün. Bak kız çözmüş olayı.
You have a boyfriend?
Glenn?
I don't want that.
Hmm.
It's not Christian.
Bu hırs.
Please, just leave me. Please go.
Okey okey. Bırakacağız seni, rahat ol. Eğer dönüp peşimizden gelip...
What if you turn and follow us back to our group?
I know that was why I just walked away.
Abi ya yanlış cevabı verdim.
I can't let this happen to me.
Kıyamam ya. Öldürecek miyiz lan yoksa?
You have a gun.
Evet.
So?
Can I borrow it?
Niye?
What do you mean, borrow?
Give it to me?
Böylece.
I can just, you know, end this, and then and there's no problem.
Ya biz öldürürüz seni ya. Rahat ol. Rahat ol kardeşim. Vururuz kafana.
Whoa, whoa, whoa.
Please! I don't want to be one of them.
Vav atarlı.
They're, they're satanic.
Abi vur headshot'ı gitsin. Silahın olamaz.
We can't let you do that to yourself.
Then do it for me!
Kusura bakma.
We need to get going.
Give it to me, please!
This is crazy.
Yapamayız.
Please, step back.
It's just two seconds, just one bullet, and I can be with my family, and it'll all be fine.
Miss.
Zaten öleceksin.
Back up, please!
Yıkıldı lan mekan. Abi. Bildiğin teras yıkıldı. Bütün zombiler peşimizden gelecek. Az siktir, silah da gitti. Vay amkıya. Al şu silahı. Al şu silahı Ali. Şimdi zaten. Oh oh.
Whoa, take it easy. We just want to help.
Hadi.
Can't.
Uh oh.
Miss, just relax now.
Abi öldürsün ya. Boş ver ya.
You need to think this through.
Siktir et ya zaten.
We'll find you a doctor.
Yazık ama yani. Ne yapacak kız?
It'll be okay.
Kıyamam.
Let's all just...
Burayı sakince izliyorum.
No, no!
Geçmiş olsun. Ablamız hakkı rahmetine kavuştu. Ailesinin yanına gitti. Hep beraber buradan bir El Fatiha. Efendim kus canım kus.
Let's get out of here.
Hadi gidelim harbiden ya. Durmayalım burada daha fazla. Bir de trajedi üstüne trajedi yaşıyoruz zaten. Artık.
Shit!
Ah siktir, sıçtık. Sıçtık. <laughs> Koşun lan. En azından koşamıyorlar ya. Yürüdükleri için sıkıntı yok. Hop. Tamam. Güzel. Arabayla gittik.
Everyone all right?
Herkes iyi.
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well, yeah, we're okay.
Evet. Ee, iyiyiz iyiyiz.
I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car.
Tamam.
Good to hear it.
Şimdi.
And things back here?
Quiet. Our friend is still in and out over there.
Bayağı sessiz ha.
He won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
Hmm. Aynen aynen. Şu eczaneyi bir halledeceğim zaten. Bir dakika bekle. Gel, baltam var zaten elimde. Şu kilidi açarım artık. Şu dog mudur nedir? Şu amına kodumun herifi. Konuşmayacağım lan sizinle. Gel abi. Sen değil Glenn. İyi misin kardeşim?
How you doing, Glenn?
You know.
Ah. Ee, dışarıdaki kilide şifresini biliyor musun?
Do you know the combination for the lock on the gate outside?
Why?
Oh, you know. I thought I'd go stretch my legs.
<laughs>
You're probably better off breaking it if you have to.
Evet. E yani. E yani. Sonraki planı nedir?
What's your next move?
I don't know. I mean, you guys seem okay.
What about your family?
Evet.
Yeah, I... I...
Forget it, man. That's your business.
I hate feeling like I can't do anything.
<laughs> İşte ben de o yüzden zaten kıracağım şey kilidi adamım. Rahat ol. Otoyol oteline dön.
Back to the motor inn.
How can it be that bad so fast?
You know, when things are taken away, people do crazy shit.
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
I guess that's not me.
Ay.
I'm not giving up. Not for anything.
Good, man. Good.
I guess she really wanted that gun.
Seems like.
Evet.
Why didn't you tell Carly to just give it to her?
Emin olamadım şimdi.
Yapar mıydın?
Would you have given it to her?
No way.
E, of, ifadeye gel.
Then you know why. Try to get some rest.
Tamam hadi.
Huh.
Hadi hadi dinlensin de abi, konuşmalar sıktı beni ya.
Yeah, right.
Hadi şu olayı halledelim. Gel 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 gel. Kaptır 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 kaptır. Dışarıya abi, dışarıya. Hadi hadi. Hadi.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Aynen öyle aga, gel. Hadi etrafa göz atalım.
Let's have a look around.
Okay.
Şimdi şifreyi kimse bize söylemediği için bok gibi şey yapacağız. Gel abi. <laughs> Adam bizi şimdi sıçtık şimdi ha.
Awesome.
Awesome.
Now to distract those things. Carefully.
Tuğlayı alabiliriz.
I can't reach that brick.
Oğlum aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Lan duyacaklar bizi ya. Şimdi tuğlayı al. Güzel. Buraya değil, buraya değil. Tuğlayı bir şey yapmamız lazım da. Şöyle bakalım.
Few seconds of searching and we'll know if he has the keys.
Şimdi ne yapabiliriz? Aa, bakayım. Çok karanlık dışarısı da ya. Tahta kaplı pencereler.
Man, that's a hasty fortification job over there.
Tamam, bunların hepsini biliyoruz.
Didn't work.
Hah Glenn. Ne diyorsun? Sokağı temizlememiz gerekiyor.
The streets are too full of those things to get out there and search for those keys safely.
Tamam.
Totally.
Tamamen. Belki bina çevresinden veya bir şeyden etkilenebilirler.
Maybe they could be lured around buildings.
Ne gibi bir şeyden aga?
You gonna run out there and lead them away? <laughs> You don't see down track type.
Lise koç takımından biri gibi. <laughs> Vallahi harbiden seni yakalarlar, ayakta sikerler yani.
Distraction's not bad, though.
Paramparça ederler. İlk baştan ağzını burnunu yerler yani. Dur bakayım ya. Bir çare bulalım.
I can't look at him like that.
Hadi abi. Tanrım, zavallı çocuk.
Kid.
Abi siktirtme şimdi bana çocuğunu. Kumanda al. Ha. Evet. Ne işe yaradı?
You can do anything with this?
Belki yapabiliriz lan.
What I could do...
Hmm.
What's that?
Hadi. Atacak şimdi onu birine.
It's universal.
Hmm.
I could program it to work with those T Vs across the street.
Bunu karşıdaki T V'ler çalışması için programlayabilirim. Sadece kumandanın hala çalıştığını umut.
Just hope the power's still on.
Lan pilini vermedik mi?
You can just do that?
Oğlum pilini verdik lan. Ha vermedik. İşe yaramaz diye en azından.
I memorized all the codes to ancient A V.
Sesli video bölümündeyken tüm kodları ezberledim.
Let's try.
Hadi bakalım kısmet. Hadi bas. Müthiş. Oha çok iyi oldu lan. Bildiğin görsel.
Well fucking done, Doc. All that dork nonsense might save a life.
Who's to say it already hasn't?
Hadi bakalım şimdi izleyelim. Hadi.
That got a few of them to take notice.
Hadi yol boşaltalım ya hadi. Aga aga. Nereye bakıyorsunuz lan?
Not enough.
Pezevenkler. Yeterli değil. Birazcık daha devam et. Hmm. Ne yapacağız başka? Şu şeyler T V gibi.
Those things like T V.
Or at least the sound of it. If they were louder, we might be able to clear the street.
Evet. Hmm. O zaman tuğlayı atarız aga. Gel bakalım şimdi. Şimdi şöyle yapacağız. Hadi. Kır! Helal olsun be. Of, iğrenç cızırtı sesleri. Şimdi zombilerin umarım dikkatini çekmiştir ki şu olayı halledebiliriz. Haydi go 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 go. Hadi hadi hadi, sizin bakacağınız şey orada. Orada Pepe var.
Now's the time.
Hadi. Abi harbiden boşalttık mekanı, helal olsun. Kaptır. Hadi. Ulan anahtarın onda olup olmadığını görme zamanını sikeyim senin. Koştur abi, koştur hadi. Gör. Yardır. Abi ne bakıyorsun etrafına ya?
Be careful.
Git.
Keep an eye out, will you?
Hadi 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 hadi. Şimdi bak zombiler bokluk çıkartacak. Ama elimizde balta var, sıkıntı yok. Hmm. Kimmiş bu? Kıyamam ya. Kardeşi lan.
Hey, bud.
Vay amına koyayım. Olayı görüyor musunuz?
I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died.
Onlar için ölürdüm biliyorum. Zaten ölmüş abi.
Yeah.
Zombi olmuş yani. Sen neyin muhabbetini yapıyorsun?
I've seen that's what happened.
Hadi bakalım.
Did you find them yet?
Give me a second.
Ya. Yazık ya. Yazık ya. Hale bak ya. Burada olmadığım için üzgünüm. Şimdi senin için.
I got to do this now, man. I got to do this.
Bu ya. Kusura bakma. Kalp kırıcı arkadaşlar. Üzüyor. Kopar kafayı. Aga yapacak bir şey yok artık. Geçmiş olsun. Oğlum nasıl bir olay lan? Herif kendi kardeşin kafasını baltayla... Hassiktir. Sıçtık. Fuck! Patlat abi. Abi adam gibi patlatsana şu çekici. Abi hadi. Kaç defa vuracağım daha ya? Bokumuz çıktı herife vurana kadar. Ay! Herifin parçaladık lan. Yazıklar olsun. Üzdü. <laughs> Neyse. Abi artık ne bok varsa alalım şu anahtar filan.
God.
Hadi hadi hadi. Tanrım. Tanrım.
There we go.
Hadi.
Holy crap!
Hadi hadi koştur koştur koştur, zombiler geliyor. Emrah koş. Tekrardan koş hadi. Bir kere koştun zaten. Yardır abi yardır yardır abi. Kaç seni biraz siktir et. Abicim helal olsun yardır. Şimdi ne bok yiyeceğiz abi, kilidimiz yok. Sıçtık şimdi, içeriği basacaklar orospu çocukları. Zaten kilit olmasa da bir şey yapmazlardı da. Neyse.
Man, that was close.
Ay, trajedinin alasını yaşadık.
But we did it. That's all that matters.
Olsun. Yapacak bir şey yok kardeşim. Üzülme.
I've got the keys.
Amcacım nasılsın?
Great.
Hadi.
God, you're amazing.
Ya tabii ki harikayım bacım.
Let's get in.
Tabii ki harikayım. Sen beni ne sandın? Tırrık. Şimdi. Anahtar. Abi şu anda bu kapıyı çekiçle de açardık da.
That's the door to the pharmacy. We should be able to find pills for Larry in there.
Abicim. Anahtara bastık. Aç şu kapıyı artık. Hop. Güzel. Gir içeri abi. Gir gir.
Oh, no.
Shit.
We gotta hurry.
Alarm mı? Abi alarm ötmez ya. Abi ötmemesi lazım alarmın. Çok saçma oldu bu. Neyse loadingimizi yaptık. Ay. Neyse. Şimdi bu alarm çaldığı için herkes toplanacak zaten. Ağzımızı sıçacaklar. Çünkü sesi duyarlılarmış arkadaşlar. Bu televizyon olayından zaten öğrendik. yüz kişi dalacak şimdi bize. Bakar mısın? Bak ablacım nasıl yürüyor. Sana o bastonu vereyim bari de bastonla yürüyor ya. Amına koyayım. Of el izlerine bak. Kim ölmüş acaba? Bilemeyiz. Bilemeyiz. Hah, tornavida saplanmış bir vakit. Aa, şekilde duruyor. Az siktir. Az siktir. Sıçtık sıçtık.
Doc, come on, time to go.
Hadi. Acil durum.
I gotta get the truck
Kaçmamız lazım. Hadi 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 hadi.
I gotta get my dad out of here.
Neyi açmış arkadaş?
I don't plan on dilly-dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me.
Hmm. Hadi.
Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here.
Abi korna çalınca yanınıza gelir gerizekalı.
You got it. Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then.
Hadi. Of of sıçtık yani.
Lee, I'm gonna take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
Tamam hadi.
Here you go.
Kap abicim.
All right, that door's not locked anymore.
Az siktir.
You three, get on it!
Hadi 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 kaptırın abi ne? Hop aferin.
Stay away from the window.
Güzel. Şimdi ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Hadi abi kaptır, çok güzel.
Lee, if we don't make it through this, you should know that I think you're a great guy.
Lee. Evet şunu bilmesin ki sen çok iyi birisin. Sağ olasın abicim. Bunun üstesinden geleceğiz.
We will make it through this!
Hadi.
If we don't make it through this, you should know.
Hadi abi daha dur ya. Daha iki dakika sakin olun abi, konuşuruz.
I should know what?
Huh?
You said I should know that.
Evet. Bir şey bilmemiz gerekiyordu ama.
Are you sure?
Shit!
Evet.
Oh, shit!
Oh, oh.
Okay, then.
Tamam.
Clementine, can you look for something to stick in between the handles?
Hadi abicim yardım et ablacım ya. Bir şey bul ya. Vallahi artık sıçtık ya. Of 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 ağzımıza sıçtılar. Bas abi bas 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 bas. Vallahi içeri basmasınlar valla.
Clementine, did you find anything?
Hadi. Ha bekle bir. Oğlum bir şeyi getir. Bastonu getir amına koyayım.
Go!
Hadi baston baston bir şey getir gerizekalı, o kadar baston muhabbet yaptık, sikeceğim seni. Kö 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 kö. Eee e, aferin be.
Found something.
Aferin, bastonu ver hadi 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 baston al al şunu amına koyayım, al acele et. Gerizekalı al şunu koy bir şey yap. Ah şöyle. Aferin oğluma. O baston da iki saniye kırılır ha. Sikerler belasını. Ha siktir. Herifin ağzına sıçtılar. Herifin ağzına sıçtılar. Hadi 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 mermi. Oh slow motion. Oh slow motion. Olayı izleyin. No! Hayır. Dog ya da Carly. Dog ya da Carly. Dog! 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 Aslında kötü yaptık. Carly ölecek çünkü. Hasiktir. Karı! Hayır! Hatun gitti. Ağzına sıçtılar. Canım benim, yazık oldu. Karıyı bitirdiler ya. Aslında silahlıydı, silahını alalım. Abi, abi sikerim senin belanı ha. Ne yapıyorsun lan? Atar yapma lan benim kızıma. Sen kimsin lan? Hayvan herif. Sen kafanı paramparça ederim. Benim kızıma dokunamazsın. Gerizekalı. Kaç abi kaç. Koş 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 koş. Silah milah alsak iyi olurdu da. Ne oluyor ya? Oho amık ya. Gerizekalı herif yüzünden başımıza gelenlere bak yani. Of eyvallah.
I'm not letting somebody else get eaten today.
Of. Gerildim lan. Vay amık ya.
Especially a good friend.
Of. O orospu, orospu çocuğu herifi kafama yazdım yani. O adam ilk ilk fırsatta satacağım o pezevengi. Anasını bile satacağım yani. Ki o yaşta adamın anısı yaşamaz zaten de. Sen var ya ya çok pişman olacaksın bu yaptığına. Gerizekalı. Hayvan oğlu hayvan herif ya. Öküz evladı ya. Nasıl bir pislik ya. Şimdi ben bir konuşayım bakayım bunun kızıyla da. Nasıl bir gerizekalıysa. Böyle bir mallık olamaz arkadaşım.
Oh man, it was so awesome.
Zaten aa bizim herifte Sammy var zaten lan. Bu herifi iki dakikada satarız. Öldürürüm lan ben o herifi. Sen kim oluyorsun tarram? Mal. Her zaman iyi davranmaya çalıştık önümüze gelene. Ağzına sıçarım yani. Bak atarlandırdınız beni. Çığlık sesleri geliyor. Yavaş yavaş. Hmm. Bakalım. Nereye gidiyoruz? Neyse artık. Ay.
Hey, Glenn.
Glenn.
Ne oldu? Radyo konuşmasını anlamaya çalışıyoruz. Anlamıyoruz. Stage nine tetana la la.
I think I need to go.
Yardır bakalım. Nereye gideceksin?
Yeah, I got friends there.
Atlanta'ya mı?
And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
Hmm. E haklı adam. Haklı. Bizim gibi.
Sounds like nobody knows what's happening there.
İçi rahat olmaz yani.
When we left a few days ago, could have gone either way.
Oradan birkaç gün önce ayrıldığımızda her halükarda kötü durumdaydı. Aynen öyle.
I gotta take my chances.
Sen bilirsin aga. O zaman sana hayırlı yolculuklar diliyorum. Ablacığım bakma bana öyle. Bakma lan. Sizin genleriniz bozuk. İyi ki sürtük demişim karıya. Gerizekalı. Hatun öldürdüm kötü oldu da. Ne yapman gerekiyorsa yap.
You gotta do what you gotta do.
And I gotta do this.
Hadi abicim git sen de.
Respect it.
You guys be safe.
Bye bye.
Will too.
Hadi sen de. Hadi yavrucuğum hadi. Ne oldu? Neye bakıyorsun ya? Bu bakışların anlamı ne arkadaşım? Düşünme git. Gitmeyeceksen de ha hadi bas gaza yavrum. Hadi siktir git. Görüşürüz. Yallah. Hah. En azından yolculuğa da uğurlamış olduk. Shit happens. Tamam. Neyse. Başka bir iş kaldı mı? Şunlarla konuşalım bari.
Hey, kid.
Ken.
Close call back there.
Evet ucuz atlattım.
Thanks for picking me up.
Eyvallah.
No problem. We have to take care of each other.
El sıkışalım. Aynen.
Yeah, we do.
You said you wanted kids once.
Hı.
Uh, I did, yeah.
<laughs>
Well, she's not your daughter, so you can't treat her like she is.
Evet.
I know that.
Biliyoruz.
But you can take care of her. Hell, maybe better than a father even could.
Lanet. Belki de bir babadan daha iyi olabilir.
Thanks, Kenny.
Kısmet artık abicim.
I got your back, pal.
Brom o benim. Brom. Vallahi bak herkesten rap topluyoruz. Nereye gidelim başka? Bununla konuştuk. Şu yavşak herifi bulursam. Bu bizim herif. Dog. Efendim abi. Gel.
How you doing, Doug?
Nasıl gidiyor? Bilgisayarı tamir etmeye çalışıyor. Nasıl bir laptop lan o? Umarım iyisindir.
Doug?
Ne oldu Dog? Ha.
We couldn't save her, could we?
I don't think so.
Kurtaramadık tabii ki.
It happened pretty fast.
I...
Aynen.
I know it's stupid. We just met. It's dumb. But, uh, I mean, it's, it's probably just that survivor thing.
Evet.
But I really liked her.
Hadi. Üzgünüm.
I'm sorry, Doug.
It's okay.
Üzgünüm yani. Başka bir şey diyemeyeceğim şimdi. O da senden hoşlanmadığı gibi salak salak cümleler kurmayacağım.
Anyway, I'd rather be alone, I think.
I understand.
Aa, herif abaza çıktı anasını
Wait, Lee?
What is it, buddy?
satayım. Ne oldu kardeşim?
How did you choose? I mean, we both needed you. You picked me.
Vallahi hiç fikrim yok.
Seçmedim.
I didn't. Oh. Sometimes we don't make choices.
Evet.
Do what we do.
Öyle ama harbiden.
I just wish you picked her.
Canım benim. Kıyamam ya. Ama bak laptopumuzu tamir eden biri olmayacaktı. Şimdi bakayım nerede bizim o yavşak. Görmüyorum tabii. Clementine'i bir görelim. Şu Duck'la beraber. Arkadaş oldular galiba.
The Doomatron had gun on his shoulder.
Hadi bakalım.
It totally pow pow.
Piç. Seni var ya.
I thought Super Dinosaur was toast. But you know what?
Şerefsiz herif.
He wasn't. Oh, and then...
Hey, Duck, uh, you want to cool it for a minute?
<laughs> Coştu herif bir anda.
Sorry.
Bakalım sorularımızı soralım yine.
I'm sorry there's uh, not a lot of kids here.
Burada pek fazla çocuk yok.
No, it's not that. It's...
Gene.
I got grabbed again.
I was there, though.
Niye?
I fell, and my walkie-talkie broke.
Ah canım.
Glenn had the other one.
Oh, I'm sorry.
Özür dileriz.
Thanks.
Kötü oldu bu.
I know I need to be tough. I'm just sad. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad. And now they're gone. It's gone.
Maybe we can find you another one.
Yapacak bir şey yok ablacığım ya. Yapacak şey yok. Kısmet artık.
I'll just keep this one, I guess.
Ayırma, biz onu tamir ederiz.
Lee, come here for a second.
Gel bakayım gel.
Hmm. Let me go deal with this.
Oh man, Clementine, another thing.
Şimdi. Şimdi gel bakayım buraya yavşak herif. Sen ne yapıyorsun?
What do you want?
You like my daughter?
Hah.
Her dad tried to kill me, so...
Well, he did that because he knows that Lee Everett is a convicted murderer.
Ee, katil oldum biliyorsan ne olacak?
And so will everyone else if you go near her. You hear me?
Allah Allah. Allah Allah.
I know who you are. And I don't give a shit about what happens to you.
Ee, biliyorsan ne oldu kardeşim?
But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, <laughs> you watch your ass.
Sen mal mısın? Oğlum senin ağzına sıçarım lan. Var ya.
Hey, Lee, do you have a second?
Sen ilk ölenlerden biri olacaksın. Gel bakayım buraya. Konuşalım bir. Hadi ne?
My dad would be dead if it weren't for you.
Evet.
That reporter is dead because of me.
Ya.
You can't be like that. You're only one man.
Evet doğru.
I don't know.
Doğru diyor.
We're lucky to have you.
Bak ablacığım. Bize destek olduğun için teşekkür ederim ya. Kalbim rahatladı yani de. Havaya niye bakıyoruz lan?
I hope that's the sound of us winning this thing.
Ne oldu lan?
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable.
Umut mu var acaba?
We block off the entrances with some cars, keep someone on watch.
Girişteki arabaları kapatıp arabalardan birimizi gözetleyip seçeriz ve bu şekilde ordu gelene kadar.
We could stay here until the military rolls through.
Ne ordusu lan? Hadi bakalım.
I actually agree with that plan.
Güzel.
Me too.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light.
Evet.
There are worse places to call home.
Yeah, you're right.
Abi artık yani. Kısmet.
You know, guys, I think it's going to be okay.
Bence de düzelecek abicim. Bence de düzelecek. Artık bakacağız duruma göre. Ne oluyor? Işıklar açılıyor, kapanıyor.
Ve ışıklar kesildi. Devam edecek. Aa, ilk şeyimiz bitti. Episodumuz bitti galiba. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın bu bölümden de. Ee, bir sonraki bölümde episode ikiden devam edeceğiz gibi gözüküyor diyeceğim.
I thought we'd be fine if we survived the walkers.
Ama bitmedi galiba.
I never expected they'd starve us out.
Allah Allah.
You look like crap, Lee. When was the last time you ate?
Hmm.
Keep it.
Hey, I owe you a lot more than a half-eaten candy bar.
Sana yarısı gelmiş. Oğlum bu trailer mı lan?
How you doing, Clementine?
I'm really hungry, Lee.
İzleyelim. Ah canım aç ya.
We gotta get food, Lee. Soon.
En yakın zamanda.
Howdy, I'm Andrew Saint John. We're from the Saint John Dairy.
It's beautiful.
Evet.
I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Hershel's farm.
Yeni mekanlar, yeni insanlar, yeni olaylar.
Something's coming, Lee. There's gonna be a war.
Ulan nesi zaten.
The walkers don't worry me as much as the bears.
Az siktir ya. İnsanlarla mı savaşacağız? Olaylara gel. Oha, er oha ok var lan. Ok atıyorlar. Oha sniper. Abi gözlüklü adam.
You never liked my dad. Even back at the drugstore when everyone thought Kenny's kid was bit, you went out of your way to side against him.
Evet. Neden? Ya sus be kadın ya. Yeter artık abi. Bıktım şu şunları kezbanlıklarında. Sikeceğim belalarını ya. Mal evladı ya. Senin babanda hayır yok. Sana ne olacak? Hop kafayı. Az siktir bu kötüymüş. Yardıma hasret. Arkadaşlar bu çok heyecanlı olacak gibi gözüküyor bölüm iki. Bakalım artık e, altıncı bölümde devam edeceğiz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bakalım. yüzde altmış üç dürüstlük. yüzde kırk dokuz olarak Duck'ı seçtik. yüzde kırk sekiz. Oha! Shaun'u mu seçiyormuş millet? Enteresanmış. Sam refused the gun. Evet. yirmi üç kişi chose Duck. Sikerler. Devam etmek için tıkla. Tamam. Hadi. Görüşürüz. Walking Dead.